Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda güzel görüntüler var. Maça ilgi büyük değerli izleyiciler. İki büyük ve yüksek kalibreli takım karşı karşıya. Maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Robinson. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Almamitore. Campbell. İleri uzattı. Almamitore. Fabregas. Ve Leke James. Leke James solo oynadı şimdi. Hata sürdürüyor. George Hagi. Karar faul. Hakemden uyarı geliyor. Bir kez daha yaparsam kartı gösteririm diyor.
İnsaflı davrandı hakem. Ben olsam sarıyı göstermiştim.
Leke James.
Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar. Önemli bir müdahale yaptı orada.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Leke James. Kaleci de. Boşta kalıyor o noktada top. Bir voley. Karşı atak şansı şimdi. Arda Turan. Pas güzel. Kaleye doğru. Top havaya gidiyor. Gol! Gol oluyor, gol! Tribünlerde büyük coşku var. Gol oluyor değerli izleyiciler. Müthiş bir an, müthiş. Yaptığı bu vuruş karşısında kalecinin çok da yapacağı bir şey yoktu desek yanlış olmaz, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Çok zor bir toptu. Güzel bir gol.
Skor 1-0. Pires. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam. İyi yükseldi. Top ağlara gidiyor, gol! Gol oluyor, gol! Top filelerle buluşuyor, gol geliyor değerli izleyiciler. Tribünlerde büyük sevinç var. İki güzel hareket sonucunda güzel bir gol buluyorlar. Orta şahane, kafada çok etkili, aynı güzellikte bir kafa vuruşu ve sonucunda bu gol. Hocam ne diyorsun gole?
Çok güzel gol gerçekten. Ama ortada gol kadar güzeldi.
Evet, maça dönüyoruz değerli izleyiciler. Atılan bu gol maça yeni bir boyut kazandıracak kuşkusuz. Şimdi işler farklı olabilir. Pasını sola aktardı. Şimdi Arda. Doğrudan en geriye. Şimdi pasını aktarıyor. Hızlı çıkıyorlar şimdi takım halinde. Pasında isabet yok. Loria.
Ve Arda Turan. Şutunu çekti. Gol! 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 Top ağlarda. Bu gol anlatılmaz yaşanır. Müthiş bir gole imza attı. Müthiş. Kaleyi direkt gördü. Estetik bir vuruş çıkardı sonrasında. Ve muhteşem bir gole imza attı. Evet hocam, bu gole şapka değil sadece. Maske çıkarılır, maske.
Çok estetik vurdu. Çok güzel bir gol.
Çok güzel gol hocam. Ve tekrar üstünlüğü ele alıyorlar. Çok güzel bir gole imzasını atıyor. Evet, gol anını yaşıyoruz.
Süper gol.
Süper gol. Maç tempo kazandı. Tempo kazanıyor mücadele.
Yemin ediyorum oturduğum yerde gerildim ya. Sahaya girip oynayasım var.
Aman hocam. İkili mücadeleyi kazandı orada. Kaleye doğru. Kaleci. İyi bir kurtarış file bekçisinden.
İyi iş çıkardı kaleci.
Kesinlikle hocam. Maçta temponun biraz düştüğü anlardayız.
Tempo düştü, sakinleşti oyun.
Düştü hocam. Bir pas. Pires. İyi müdahale. İleri oynadı. Hödge. İçeri sokuluyor. Yapıyor orta. Şut gelişine. Şimdi tehlikeli olabilir. Topu uzaklaştırıyor o noktadan. Leke James pozisyonu takip etti. Dikkatli o noktada. Şimdi pasını aktarıyor. Pası aldı şimdi. Leke James. Yaptı ortasını Leke James. Kalecinin eldivenlerinde top. İleri uzattı. George Hagi. Düdük geldi. Karar faul.
Pozisyon faul, doğru karar.
Hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı.
Kesinlikle sarı kart, doğru karar.
İzin vermiyor file bekçisi.
Campbell. Fabregas. Bir pas. Orta şansı arıyor. Şimdi Leke James. Ve ilk 45 dakika sona eriyor değerli izleyiciler. Evet, ilk yarı oldukça heyecanlı bir maç izledik. Maçta 3 gol var. Fark 1. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. Devre arasına avantajlı giriyor. Gollü bir ilk yarıydı. Skor 2-1. İkinci yarı heyecan kaldığı yerden sürecek.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Hakem tereddütsüz çalıyor düdüğü ve faul.
Bence de faul.
Hızlıca kesti topu. Pires. İleri oynadı. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Şimdi korner kullanılacak. Kaleci çıktı, yumrukladı topu. Hödge. Kaleye vurdu. Kaleci yerinde.
Kaleci iyi yer tuttu.
Sonuçsuz kalıyor. Olmadı. Müthiş yükseldi. Ve gol! Gol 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 gol. Gol gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Büyük bir coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var şimdi. Gol anını yaşıyoruz. Aradıkları golü buluyorlar. İyi bir orta gol getirir dedik. Buyurun getirdi. Buyurun getirdi.
Yalnız ortada gol kadar şahaneydi.
Hocamızın dediği gibi orta güzel olunca gol de kaçınılmaz oldu. Öne geçiyor. İki farklı üstünlük sağlıyor. Fark 2 oldu.
Campbell. Tehlikeli olabilir. Etkili geliyorlar sağdan. İyi bir koşu bırakmadı hala topu.
Maşallah.
İyi müdahale. Şimdi karşı atak gelişir mi? Gidemedi, kaptırdı. Pas geçmedi. İkili mücadele. Kaptı rakibinin ayağından topu. Faul itirazları var ancak devam ediyor. Önemli bir pozisyon. Leke James. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Gol geliyor. Tribünler coşkulu. Müthiş bir ambiyans var. Pozisyonu çok iyi takip etti. Ve ayağına gelen bu fırsatı çok iyi değerlendirerek golü yazmayı başardı. Hocam ne diyorsun?
Güzel bitirdi.
Güzel bitirdi gerçekten. Evet, heyecan sürüyor. Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Evet, bu dakikalarda oyundan düşmüşlerdi zaten. Güzel hamleler.
Evet, hocamızın da dediği gibi oyundan düşmeler vardı ve böyle bir hamle geldi şimdi. Bakalım bu hamleler maça nasıl etki edecek? İzleyip göreceğiz. Mücadele heyecanı sürüyor. Güzel bir mücadele oluyor. İyi karşılıyor orada. Fabregas. Ve Leke James. Tek başına Leke James. Kaleci de. Kısa oynadı. Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir. Birazcık inanmaları gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Leke James. Baskı geldi ve devamında top kaybı geldi. Şimdi bir karşı atak hazırlığı. Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. Sürdürüyor. Top onda kaldı şimdi. Şimdi ortasını yaptı.
Top dışarıda, taç. Fabregas. Sağdan tehlikeli geldiler. Atak devam ediyor, mücadeleyi sürdürüyor. Topla birlikte hareketli, baskıyı arttırdılar. Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
Bir top kaybı orada. Hakem düdüğünü çaldı, faul. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. George Hagi. İyi savunuyor rakip, savunma yerleşti yine. Doğrudan kaleye. Dışarıda top, out. George Hagi. Mehmut Kan. Şimdi kenardaki boşluğu gördü. İyi yükseldi. Son vuruş etkisiz.
Bunları atmaları gerek Arda.
Değerlendiremediler pozisyonu. Galibiyet yakın. Oyuncular temkinli. Bir pas. Ljungberg. Top kaybı. George Hagi. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi.
Gözler dördüncü hakemde, birazdan kayıp zaman başlayacak. Hakeme bakıyor fakat hakem kafasını sallıyor, hayır diyor.
Müdahale çok sert.
İtirazlar da var o noktada. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, her iki takımda da karşılıklı top kayıpları çok olsa da izlenmesi oldukça keyifli bir maçtı. Evet, değerli yorumlarıyla maça renk katan hocamıza çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim Arda.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik artık. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın.